Her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Biz doğduğumuz günden bugüne yaklaşık otuz yıldır insan odaklı, kaliteye önem veren, saygılı ve dürüst bir anlayış güden firmamızda her yeni günü yeni bir deneyim, yeni bir öğrenme, özümseme ve paylaşma imkanı olarak gördük. Başta yapı ve endüstri dahil olmak üzere ürün sunduğumuz yirmi iki farklı sektörün ihtiyaçlarını gözeterek birçok yeni ürünü bünyemize kattık ve ürün çeşitliliğimizi zenginleştirdik. Bugün biz üretimin tüm aşamalarında ve ürettiğimiz ürünlerle yaşamın devamı için ekosisteme büyük önem vererek yirmi iki bin metrekare kapalı alan, on dört bin metrekare açık alanla toplam otuz altı bin metrekaredeki dört üretim tesisimizde alanında uzmanlaşmış, kaliteye önem veren teknik ekiplerimizle yapı ve endüstri sektörleri başta olmak üzere yirmi iki farklı sektöre polietilen, polistiren ve kauçuk bazlı teknik köpüklerden yalıtım ve ambalaj çözümleri tasarlamakta, geliştirmekte ve üretmekteyiz. Çalışanlarımızın sağlığının ve güvenliğinin, ürün ve yönetim sistemlerimizin kalitesinin, çevremizin korunmasına ve sürdürülebilir yaşamın sağlanmasına verdiğimiz önemin sembolü olarak O S A S on sekiz bin bir sertifikasının, I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistem Sertifikasının ve Çevre Yönetim Sistemi I S O on dört bin bir sertifikasının sahibi olduk. Yalıtımın tüm aşamalarında kapsamlı üretim yapan firmamızda, dünya standartlarındaki ürünlerimizi başta Avrupa olmak üzere Kuzey Afrika ve Orta Doğu pazarlarına ihraç ederek toplamda yirmi iki ülkeye ihracat yapmaktayız. otuz yılı aşkın tecrübemizle ulusal ve uluslararası pazarlarda koyduğumuz her hedefi başardık ve başardıkça yeni hedeflere ulaşmanın azmini yaşadık. iki bin yirmi yılında halka arz hedefimizi hayata geçirerek paydaşlarımızın sorumluluğunu büyük bir özveriyle omuzlarımıza aldık. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de almış olduğumuz sorumlulukları büyük bir çalışma azmiyle gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Müşterilerimize, tedarikçilerimize, çalışanlarımıza, tüm paydaşlarımıza ve ülke ekonomimize hizmet etmeyi amaç edinerek yalıtım sektörünün lider firmaları arasında yerimizi aldık. Kısa süre içinde ulusal ve uluslararası boyuta ulaşan firmamız, planladığı yeni yatırımları bir bir hayata geçirerek yakın gelecekte Türkiye'nin dünyaya açılan kapılarından biri haline gelecektir.